Kur'an-ı Kerim sabit değildir.
Nasıl yani?
Dikkat buyurun. Kur'an-ı Kerim'in sahih olduğunu kim iddia ediyor? Kaç ayet var Kur'an-ı Kerim'de?
Bütün insanlar picdilər. Vələd zinadırlar. Bizim şiələrimiz hariç. Bu geneldir. Buyurur ki, bizim vilayətimiz inanmayan hər, inanmayan hər kəs picdir. O bir adam inanırsa piclikdən qurtulur.
Allah Ebu Bekir, Ömer, Osman, Muaviye, Yezid, Hafsa, Ayşe, Hinde, Ümmü Hakeme'ye lanet etsin. Bazen sorurlar ki niye lanet edirsiniz? Biz Peygamberimizin ve Ehl-i Beyt'in düşmanına her zaman lanet edirik. Bu istersen babamız olsun, istersen babanız olsun, istersen biz olaq, istersen siz ol, kim olursa olsun. Ömer piçtir, lanetidir, kafirdir, şüphe yoktur. Ebu Hanife deyir ki, yani bu namaz ki qılırsan, bu namaz sana her türlü pislikten alıkoyur. Buyurdu Allah ona lanet etsin. O adam Allah'a mutala iftira edir. Peygamberine iftira edir. Kur'an-ı Kerim'e iftira edir. Dine iftira edir ve yalan konuşur.
Şia, Şia'nın başta en çok lanet ettiği insanlardan biridir. Ee, İslamlığı şüpheli yani. Bizim Şia kaynaklarında Halid bin Velid'in İslamlığı şüpheli.
Bir adam gitmiş bakmış bir köprünün başında biri oturuyor.
Hı.
Ama muhteşem bir köprü yani. Güzel, güzel. Demiş ya bu köprüyü kim yapmış?
Hı.
Demiş Allah. Bakmış Mustafa demiş Allah. Demiş ya hakikaten akıllı adammış ha. Demiş ya akıllı olmasaydı Allah yaparlar mıydı?
Sakalı şerif. Sakalı şerif ne?
Evet.
Nasıl şerif ya? Tüy lan bu.
Ha mesela evet. Tüy. Tüy.
Şerif mi olur yani? Nasıl bir şerefli bir tüy oluyor bu?
Tüy işi tüy doğru. <laughs> Tüy ya sonuçta.
Ondan sonra hır... Tüy ya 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 atık bu.
Tüy doğru.
Biyolojik atık işte yani ya da işte hırkasını vermiş falan.
Evet. Aha.
Yani hırkaya nasıl bir kutsiyet atfediyorsun? Milyon dolar harcayıp o hırkayı restore ediyorlar falan.
Ha onu kullanıyor o zaman. Tüy, tüy şerif diyeyim. <laughs>